Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunumuza yeni gelen içeriğe bakacağız ve ardından tüm hesaplarda paket açılımına geçeceğiz. İlk olarak animeden başlayacak olursak sağ üstte baktığınızda bir tane yeni bir bilet puanı burada olduğunu görebilirsiniz. Hemen tıklayalım bakalım. İşte bu günlük görevler mağaza, günlük giriş ve F C M T V'den kazanılabilir ve Şangay Festivali'ndeki ödülleri açmak için kullanılır. Bu bileti aldıktan sonra bileti harcayabileceğimiz bir bölüm yok şu an. Aktiviteler bölümüne geldiğimiz zaman ben şimdi sizlere günlük giriş ödüller bölümünü göstermek istiyorum. Neden harcayabileceğimiz bir bölüm yok peki? Çünkü görmüş olduğunuz gibi dokuz Eylül buraya yeni bir etkinlik geliyor. Ben bu etkinliğin yani küçük çaplı bir etkinlik olacağını düşünüyorum. O bilet puanı sayesinde belki de şöyle söyleyeyim ben sizlere. Tevez görevlerini hatırladığımız zaman sanırsam yirmi dört tane bilet puanı ihtiyacımız vardı. Ardından Tevez yolunda ilerleyebiliyorduk. Aynı bir şey ben bekliyorum. Bilmiyorum. Yeni bilgi geldiği zaman sizlerle paylaşacağım tabii ki de. Geri döndüğüm zaman uzatma bölümünde farklı bir şey yok. Takas bölümüne geçmek istiyorum ve oyuncu takasına baktığımızda buraya yeni Carragher takası eklenmiş. Yeni bir forma, yeni bir Carragher takası burada. Hemen takasa bakalım. Bu takası yapmak için takası yaptıktan sonra yüz sekiz gen bir tane kart alacaksınız ve takası yapmak için bir tane yüz beş gen, iki tane yüz dört gen, üç tane yüz üç artı ve beş tane yüz iki artı oyuncuya ihtiyacınız var. Yani burada bulunan takaslar için sizlere hiçbir şey söylemeyeceğim. Dilerseniz yapabilirsiniz ama e, tamamen size kalmış. O yüzden ben pek fazla bir şey söylemek istemiyorum. Mağaza bölümüne geçtiğimiz zaman mağaza bölümüne yeni eklenen paketlerimiz var. Efsanevi Kaptanlar paketine baktığımızda Samba paketi, Alman Onuru ve Roja paketi yüz üç artı paketler bunlar ve bir tane paketi açmak için dört bin beş yüz cevher yeterli olacak. İlk pakete baktığımız zaman bu pakette Samba paketinde sadece Brezilyalı oyuncuları görebilirsiniz. En yüksek gen kartlar yüz dokuz gen ve gerçekten de efsane kartlar olduğunu söyleyebilirim. Ronaldo, Ronaldinho, Lucio, Jairzinho, Rafinha, Pele, Cafu, Rivaldo gibi kartlar bu Samba paketinde bizleri bekliyor. Bir sonraki paket Alman Onuru paketinde ne varmış? Marco Reus, ardından mesela Beckenbauer, Wirtz, Musiala, Tah, Ter Stegen, Köhler kartları burada Alman Onuru paketinde. Son paket Roja paketimizde ne varmış? İspanyol oyuncular sadece burada. Ardından Sergio Busquets, Marc Casado, Casillas, Nacho Fernandez, Raul, Pedri, Guti gibi kartlar işte burada üçüncü pakette sizleri bekliyor. Bir tane paketi açmak için tekrardan söylüyorum dört bin beş yüz cevher harcamanız gerekiyor. Gelelim şimdi oyna bölümünde bulunan futbol merkezi etkinliğine. Çünkü bu etkinlikte maçlar yenilendi, yeni kartlar buraya eklendi. Dilerseniz maçları tamamladıktan sonra iki tane yüz üç gen ve üç tane yüz iki gen kartı alabilirsiniz. Canlı etkinlikler bölümünde görev modunda yeni bir şey yok. Kaptanlar etkinliğine geçmek istiyorum. Çünkü bu kaptanlar etkinliğinde yeni bir bölüm açıldı. Chiellini bölümü. Bu bölüme baktığımızda diğer Totti Iniesta bölümüyle birebir aynı, farklı hiçbir şey yok etkinlikte. Yine üç tane beceri oyun, bir tane maç tamamlıyoruz ve sağ tarafta Pardon, sol tarafta görmüş olduğunuz önemli ödülleri almamız gerekiyor. Toplam altı maç tamamladıktan sonra Kaptan Chiellini kol bandını ve bir tane logoyu alabilirsiniz. Bu logo bizim için önemli. Çünkü ödüller bölümünde logo değil pardon. Logo ve tabii ki de pazu bandı, kol bandı bizim için önemli. Çünkü ödüller bölümünde alabileceğimiz yüz sekiz artı oyuncu paketimiz var. Son bölüm Dunga bölümü açıldıktan sonra dört tane pazu bandını aldık diyelim ve buradan yüz sekiz artı bedava oyuncu paketini açabileceğiz. Gelelim şimdi şu an Iniesta bölümündeyim. Chiellini bölümüne geçtiğim zaman bu bölümde neler varmış? Chiellini bölümü yine Iniesta Totti gibi aynı ama sondaki ödül farklı. yüz dört artı oyuncu paketini satılamaz paketi almak için beş yüz puanı harcayacağız. Paketi görmüş olduğunuz gibi ödüller bu şekilde ve sonda bir tane paketimiz var. Bu takasa dokunduğumuz zaman takasa git diyor. Takasa git dediğimiz anda bakalım ya ne yapmamız gerekiyor? Ücretsiz paket mi bu? Veya bilmiyorum bir şeyler harcamamız gerekiyor mu? O yüzden ben hızlı hızlı burada ödüllerimi almak istiyorum. Son ödülde hemen bir beş yüz puan harcamak istiyorum. yüz dört artı satılamaz oyuncu paketinden gelen kart inşallah güzel bir kart olur. Ve bu ödülü aldıktan sonra sağ taraftaki paketten İngiltere bayrağı sağ bek geliyor. Buradan yüz altıgen. Evet, yüz dört artı oyuncu paketinden yüz altıgen simit çıkardık mesela. Ee, özel oyuncu takası açıldı diyor. Takasa git diyelim bakalım. Bu takası yapmak için evet yüz dokuz artı oyuncu paketi bedava değilmiş bu arada. Çünkü bu kaptanlar paketini açmak için abi bizler burada ne yapacağız? iki yüz kaptanlar parçası harcayacağız. sekiz tane yüz yedi artı on tane yüz altı artı oyuncu kullanmamız gerekiyor takasta. Yani gerek var mı? Hiç gerek yok. yüz dokuz artı oyuncu paketini açmak için böyle kartları işte o takasta kullanmaya hiç gerek yok. Gelelim şimdi galeri bölümünde yeni kartlar eklendi tabii ki de. Baktığım zaman üçüncü hafta ödüllerini geçmek istiyorum. Yani çok da güzel ödüller yok aslında. Yani hiç güzel ödül yok. E, o yüzden puan durumuna baktığımızda bu hafta belki de herkes hesaplarına yüz on bir gen kart çıkarabilir. Dunga kartı, Marquez kartı, yüz on bir gen kartlarımız bunlar. Dunga kartı bin puan, Marquez kartı yüz sekiz puan. Dunga kart özelliklerine baktığımız zaman kötü değil aslında. yüz yirmi sekiz defans, medio zaten. Beceri dört, dayanıklılık beş yıldız. Gerçekten de ben güzel olduğunu düşünüyorum. Marquez kart özellikleri burada sol ayak üç, dayanıklılık dört buçuk yıldız, yüz otuz altı defans. Yine bu kartın kötü bir kart olduğunu düşünmüyorum. Parkinson kartımız sol ayak dört, beceri hareketi üç yıldız. Ben söylemiştim aslında e, dün kanalı yüklemiş olduğum videoda keşke bu etkinliğe özel beceri hareketi üç değil dört olsa daha iyi olur diye. Ama bu kart da güzel aslında. Sol ayağı dört, e, diğer özellikleri de gerçekten güzel. Di Lorenzo kartımız burada yüz yirmi iki hız, hızlı bir sağ bek, defansı yüz yirmi yedi, fiziksel özelliği yüz otuz bir şu an, dayanıklılık dört buçuk. Allah'tan dört dayanıklılık Di Lorenzo kartı gelmemiş. Barnes kartına baktığımız zaman özellikleri fena değil. Sağ ayağı dört, yani bu sıkıntı olabilir. Sol kanat bir kart, sağ ayağı dört, o yüzden bu sıkıntı olabilir. Beceri hareketi dört yıldız, dayanıklılık dört buçuk yıldız. Gueye kartına baktığımızda ilk defa belki de beş beş bir stoper görüyorum. Yani zayıf ayağı beş bir stoper görüyorum. Dayanıklılık dört yıldız. Yani çabuk yorulacağından ben eminim. McGregor kartımız sağ ayağı dört, beceri hareketi dört yıldız. Yani güzel bir Meo aslında. Paketten çıktığı zaman ideal olarak takımda kullanılabilir. yüz dokuz gen Meo. McGregor kartımız burada. Tavernier bakalım yüz dokuz gen sağ bek. Yine hızlı bir sağ bek. Yine özellikleri güzel bir sağ bek gelmiş. Dayanıklılıkla dört yıldız zaten. Sol ayağı üç, beceri hareketi üç yıldız. Iago Aspas kartımız yüz sekiz gen santrfor, sağ ayağı dört, beceri hareketi üç yıldız. Yani sinir olabileceğiniz bir kart. E, K C kartına baktığımızda Medio yüz on sekiz defans, yüz altı hız. Ne varmış burada? Dayanıklılık beş yıldız. Baya baya güzel. Yani dayanıklılık sadece güzel. Onu söylemek istiyorum. yüz sekiz gen sol orta. Kenzi'ye bakalım. yüz on altı hız. Dayanıklılık ve beceri hareketi dört dört. Zayıf ayağı da dört zaten. Sol orta. Sol orta ve sağ ayağı beş. Tamam, güzel kullanılır. Ardından son kart Irvine kartına baktığımızda sol ayağı üç. Meo beceri hareketi üç yıldız. Yani çıktığı zaman bile kullanmayı düşünmüyorum mesela. Yani idare olursa belki hiç geliştirmeden takımda falan kullanırım da yani çok da önemli değil aslında. Yani kartlarımız bu şekilde. Bu hafta ben bilmiyorum buradan kart alacak kimler kart alacak aslında, ben alabil-, alınabilecek bir kart göremiyorum. Üçüncü hafta, dördüncü hafta bölümüne inşallah daha güzel kartlar gelir diyorum ve ben mağaza bölümüne geçmek istiyorum. İlk paketten başlayalım bakalım. İlk üç binlik paketten bugün belki de videoda ard arda üç tane yüz on bir gen kart çıkarabilirim düşünüyorum. Çünkü pakette görmüş olduğunuz gibi güzel bir kart olmadığı zaman paket şansı çok daha iyi oluyor. Hemen Brezilya bayrağı mı? Hayır. İspanya bayrağı. Sol bek geliyor buradan. yüz altı gen kart mı çıkardım ben? yüz yedi gen Marcos Alonso paketten çıktı. Bir sonraki sıradaki paketteyim ve bu paketten gelecek kartı söyleyeyim mi? Bence İtalya bayrağını göreceğim. Sağ bek Di Lorenzo kartını çıkardım bakalım. Haklı mıyım? Gelir mi? İtalya bayrağı. Hayır. İngiltere bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan. Bu kim? yüz dokuz gen Gui'yi çıkardım. Zayıf ayağı beş. Güzel. yüz dokuz gen Gui stoper çıkardım. Durmak yok. Devam etmek istiyorum. Etkinlikler yaklaşık olarak bir saat veya iki saat önce yenilendi. Hemen açalım bakalım şu paketleri. üç, üçüncü paketten Barnes geleceğini düşünüyorum. Yani nedense Barnes çıkacağını düşünüyorum. İspanya bayrağı bir kez daha mı sol bek? Medio geliyor bu kez. Ve yüz yedi gen olması gerekiyor. Galiba bu kart yüz yedi gen. Doğru. Bazı kartları artık ezbere biliyorum. Şimdi Brezilya Medio. yüz on bir gen kart istiyorum. Belki Dunga kartını hesabımda kullanmayacağım ama yine de güzel bir kart istiyorum. Sol kanat gelir mi? Sağ bek geliyor buradan.
Tavernier çıkardım. yüz sekiz gen mi yüz dokuz gen mi? yüz dokuz gen. iki tane videoda yüz dokuz gen kart. Bilemeyeceğim. iki tane yüz dokuz gen kart çıktı zaten. Yani bu yüzden iyi bir kartın gelebileceğini hala düşünüyorum. Ee, şu an beşinci paketteyiz zaten. Gelir belki. Hemen bir bakalım. Buradan bu kim? yüz altı gen mi? Sanırsam yüz altı gen bir kart. Öyle mi? Evet öyle. Aslında bu kartların dinamik fotoğrafları yoktu. Yeni eklenmiş. Ben de diyorum abi bazı kartlar yeni gibi geliyor bana ama eskiden gördüğüm kartlar bunlar. O yüzden dinamik fotoğrafları yeni eklenmiş ve bonus takas edilemeyen altıncı hesapta paketten stoper mi? Sol orta geliyor. yüz sekiz gen mi bu kart? Evet, yeni hafta, yani üçüncü hafta bölümünden yeni kartı tekrardan, yeni bir kartı tekrardan çıkardım. Devam edelim. Fazla söze gerek yok. Ya gelirse gelir, gelmezse bilmiyorum. Bir sonraki gün, yarın veya iki gün sonra, üç gün sonra yüz on bir gen kart garanti çıkacak zaten. Nedenini biliyorsunuz artık. Medio yüz yedi gen. Az önce üçüncü hesabı çıktı sanırsam. Tekrar tekrar aynı kartlar görmek yerine oyuna gelen yeni kartları görürsem daha da iyi olur. dört tane bronz kart sonrası. Şimdi ben bu paketten hangi kartı çıkardım? Almanya bayrağını görüyorum. Stoper geliyor. yüz altı gen mi bu kart? Bakalım. Evet, yüz altı gen. Bu kartın dinamik fotoğrafı yine söylemek istiyorum. Yeni bir kart zaten. Yine yoktu ve yine eklenmiş. Çok da güzel olmuş. Kart tasarımı güzel ama dinamik fotoğraf olmadığı zaman kart yani çok da güzel gözükmüyor. O yüzden dinamik fotoğraf önemli. Hemen bakalım kaçıncı? sekizinci hesap sanırsam. dokuzuncu hesap. İtalya sağ bek gelir mi? Stoper geliyor. Yok ya abi, İtalya bayrağı stoper gelmesin çünkü yüz altı gen kart çıkıyor. Son üç hesaptayız artık. Yani bu hesaplara gelirse gelir. Gelmediği takdirde de az önce de söyledim. Yarın veya iki gün üç gün sonra çıkacak zaten. Pakette galeri bölümünde güzel kart yok. Şimdi bu kart Meo geliyor. yüz altı gen olur bence. yüz sekiz gen. Yani yeni hafta yeni kart. Bak işte yüz altı gen çıkacağını düşünüyordum. Pat diye bir anda yüz sekiz gen kart çıkardım. Bence güzel oldu. Günlük teste paketimiz açalım bakalım. Tamam, bronz kartları geçiyorum. Gümüş ve bronz kartları geçtim ve Brezilya bayrağı, Uruguay bayrağı, Santrofor geliyor. Evet, bu pakette Forlan yok tabii ki de. Girona takımından yüz altı gen. Son hesaba baktığınız zaman ve son hesapta paketten çıkacak kart. Meksika bayrağını gördüğümüz anda farklı bir kart var mı pakette orasını bilemeyeceğim ama Marquez çıkarabiliriz. Gelir mi?
Yine mi aynı kart? Yine Meo ve yine yani pakete eklenen galeri bölümünde görmüş olduğumuz son kart Irvine paketten çıktı. yüz sekiz gen kendisi. Neyse, bana artık müsaade, ben videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün videoda sizlerle birlikte tam tamına iki tane yüz dokuz gen kart çıkardım. Hayırlı uğurlu olsun. Sizler bugün paketten hangi ödülleri, hangi kartı çıkardınız yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.